Selam arkadaşlar, ben Ali Bekar. YKS 2022'de eşit ağırlıkta 165 bin, sözelde 6000 yaparak mezunu bıraktım ve bu sıralamayı YKS 2023'te eşit ağırlık alanında HAM'da 7.5, yerleştirmede 9.5 civarı bir sıralamaya çekip şu an Bilkent Üniversitesi Felsefe bölümüne tam burslu yerleştim ve ilk senem. Kendimi tanıttım. Bugün bu videoda size temelsiz başlayıp ama temelsizin de yani sıfır anlatacağım zaten. Herkes temelsiz abi, temelsiz abi diyor. Çocuk bir diyor OBP'sini örneğin 95. Tamam, çok bir şey yapmaz ama abi o bile benim gözümde o zamanlar <laughs> inanılmaz bir şeydi. Şimdi size durumu anlatacağım. Bu arada şu an yurt odamdayım. Yerleştim. Güzel. 2 gündür Bilkent'teyim. Fena değil. Her neyse, konumuza, videomuza başlayalım. Öncelikle ben ortaokul OBP'm şu an lise OBP'm 80. 9. sınıf 60 küsür, 10. sınıf 50 50-52 civarıydı. Ve 11. sınıfta korona meselesi çıkınca açık öğretime geçtim ben. Kastamonu'da okuyordum. Maraşlıyım. Öyle olunca açık öğretime geçtim. Ve şans eseri açık öğretimde OBP mevzusu biraz değişik ya. Ondan yararlanıp OBP'yi 80 yükselttik ve çok iyi oldu benim için. Şimdi size serüvenimi anlatayım. Ben 6. sınıftan sonra okul hayatım biraz değişikti. 7. sınıfta okula çok az gittim. 8. sınıfta da toplam 1-2 hafta gitmişimdir. Öyle ortaokulun son 2 senesi zaten şey yoktu. Ben son TEOG'a girenlerdenim galiba. TEOG'da da öyle rastgele bir şeyler şey yapmıştım. 5. 6. sınıf bilgilerimle. Zaten sonra okulların şeyi de kalktı galiba. Puan sistemi falan da kalkmıştı. 8. sınıfı bitirince ben bir yılda okulumu dondurdum. Ettim sana 3 yıl yok. Tamam. Sonra 9. sınıfa geldim işte. Okula başlayacağım. Ben Kahramanmaraş'ta okumak istemiyordum. O zamanlarda abim şey okuyordu. Kastamonu, ben Maraş'ta okumak istemiyordum. Abim Kastamonu'da üniversite okuyordu. Dedim ben oraya gideyim. Sonra oraya gittim. Abimler falan öğrenci evinde kalıyor zaten. Ortam rahat, güzel. Ben başladım okula. İlk matematik dersinde galiba. Mantık dersiydi. Ben kaç yıldır matematik görmüyorum. En son matematik gördüğümde hiç şey yoktu böyle. X'ler, P'ler, Q'lar, R'ler falan yoktu. Dedim bunlar ne? Orada zaten ben tamam abi dedim, saldım matematiği. Diğer derslerde de öyle. Zaten lisenin galiba temeli 7-8 en çok orada atılıyor. Onlar da olmayınca ben tüm dersleri saldım. Bir edebiyatım iyiydi. Onda da hocayı seviyordum. Bir edebiyata çalışırdım ama onun bile yazılısı 50 civarıydı. Çünkü hoca çok zor soruyordu, onda da şansıma.
Neyse ben böyle full şak şak goy goy sınıfın haylaz çocuklarından. 9. sınıfı ve 10. sınıfı böyle bitirdim. Hatta o kadar şeydim ki dersleri takmıyordum ki. 10. sınıfta ilk dönem bitirdik ki 50-52 civarıydı benim ortalamam. Zor geçmiştim. Sonra korona çıktı o yaz. Biz memlekete döndüm işte. Sonra yazın Haziran ayında şey yapacaklardı. Telafi sınavı böyle yani OBP'si ortalaması düşük olanlar örneğin ona girsin yükselsin. Ben o kadar şey yapmıyordum ki. Maraş'tan telafi sınavının yapılacağı gün evden telafi sınavına gideceğim diye izin almıştım. Gitmiştim orada arkadaşlarımla bir hafta takılmıştım. Ve sınava falan hiç girmemiştim. Ortalamam 52. Düşün yani. O kadar takmıyordum. Sonra abi geldim ben. Korona falan oldu işte. O zaman öyle geçti. 11. sınıfa başladım. Ben artık dedim bir ders çalışayım. Yani öyle ders olarak sayısaldım ben 11. sınıfa başladığımda. Zaten açık öğretime geçtim bu arada yazın. 11'e başladım. Şey oldu. Hmm, Ben zaten çok hayalperest bir insanım normal hayatımda da. Açtım baktım abi YKS falan ne hiç bilmiyorum bak. Sınav, TYT, AYT hatta ilk başlarda şey diyordum ben böyle bizim arkadaş ortamında. Ben eşit ağırlıktan hazırlanacağım. Tıp kazanacağım mı? Böyle çok değişik şeyler diyordum. Sonra neyse sayısaldan başladım. Zaten çoğu sayısalın başlangıcında olduğu gibi dedim abi bir tıp. Sonra baktım işte puanlara falan. Olur herhalde ne bileyim böyle hiç şey yapmıyorum. O zaman da ben şey almıştım. Burada hepsini gömeceğim. Round diye bir şey vardı. Kuzenim önermişti. Bok gibiydi. Round diye bir şey önerdi bana. Böyle böyle işte kitaplar yolluyorlar abi. Ders çalışma sistemi var. Dedim tamam dedim ben zaten bir şey bilmiyorum ama bari rehber olur. Aldım. Bir sürü kitap yolladılar. Kitaplar normal. Bilmiyorum çok fazla şey yapmadım. Sonra sitede bir ders şey vardı. Program yapıyordu. O programı yaptı bana. Direkt şey koymuş mesela. 11. sınıf derslerine matematik falan. Ben hiçbir fikrim yok derslere dair. Tamam dedim herhalde böyle çalışacağız. Bir başladım oradan. Trigonometri görüyorum ben. Daha kaç yıldır matematik dersi yok. Sıfırın sıfırı temelim. Size yemin ediyorum. Kök 4'ün 2 olduğunu bilmiyordum. Vallahi billahi bak. Okuyan sıfırım abi matematikte. Hiçbir şey yok. En son 6. sınıfta falan görmüşüm herhalde.
Bir başladım ben trigonometri. Lan çalış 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 yok. Soru çalışıyorum. Anlıyor gibiyim biraz. Ya da ezberliyor gibiyim. Sonra soru bankasına geçiyorum. Hiç ilerlemiyor. Sonra öyle öyle biraz çalıştım, bir şey yaptım. Hatta hatırlıyorum bir keresinde bir yakın arkadaşımla. O da böyle benim gibiydi. Onun yani bana yakındı durumu da. Bizdeydik işte, o da çalışıyordu. Trigonometride bir soruda soru bankasında yarım saat uğraşmıştık. Ama tek soru, o bir kağıt açtı, ben bir kağıt açtım. İkimiz de böyle çözmeye uğraşıyoruz. En son yarım saatte nasıl çözdüğümüzü bilmiyorum. Biz bir cevap bulduk ve doğru çıkmıştı. O kadar sevmiştik yani. Çok iyiydi. Her neyse ben böyle matematik zaten sıfır. Sadece ezberlemiştim. Sadece. Hiçbir şey yoktu yani. Hatta ben trigonometriyi 11. sınıfta halledemedim. 12. sınıfta halledemedim. Bu yıl hallettim trigonometriyi. Sınavda da herhalde bilmiyorum, hiç kontrol etmedim de hep tüm soruları yapmıştım. Toplam iki yanlışım var. Oradan geldim bilmiyorum artık geldiyse de. Her neyse sonra zaten 11'in sayısalım. Kimya çalışıyorum. Çok zorluyor ama biraz şey yapıyorum böyle. Anlıyor gibiyim ama çok zorluyor. Fizik zaten eh, fiziği seviyordum Allah var. Zorluyordu ama seviyordum. Kimyayı da çok seviyordum. Bilmiyorum, sayısal derslerini ben biyoloji hariç hepsini seviyordum zorlamasına rağmen. Biyoloji de öyle, hiçbir şeyim yok. Yani biyoloji zaten hiçbir derste temelim yok. Sadece ezber yapıyordum ben bunlarda. Ama hedefler ne? O zaman Medipol Tıp. Ya işte çok yüksek bir burs miktarı falan vardı. Hayallere bak abi. Hiçbir fikrim yok. Benim TYT matematikmiş, şeymiş, programa atmışlar. Hafta sonu atmışlar roundda. TYT matematik falan. Diyorum, herhalde öyle çok bir şey. Derslere bak işte bir iki tanesine girdim. Çok zor bir şeye benzemiyordu. Sayılardan başlamıyor. Çalışmaya bile gerek yok diyorum ben buna. Neyse öyle oldu. Hiç ben bir deneme çözmemişim, bir şey yapmamışım. Yarım yamalak soru bankaları çözüyorum böyle. Yarısını zaten video çözüm. Öyle oldu. Sonra 11'i bitirdik. 12, 11. sınıf bitti. Yaz dönemine girdik. O zaman ben ne oldu? Bir şey oldu. Round zaten son aylar iyice salmıştım. Bir şey oldu, ben TYT matematik kısmını keşfettim. YouTube'u keşfettim. Orada hocalar, rehber matematik falan. Dedim abi tamam. Ben bir senem çöpe gitmiş. Otur başla.
Temmuz ayında babam hastaneye şey yapmıştık. Bir şeyler olmuştu aynen. Ağustos ayında şeyden başladım ben. TYT Matematik'ten başladım. Rehber hocam hatta 49 günde bir şey vardı. İzlediğim TYT Matematik adına tek şeydi o. 2 yılda. Onu bir kitabını aldım, başladım. Fena değildi. Yani biraz bir şeyler oturtturdu, şey yaptı falan. Sonra şey oldu. İşte o TYT matematiği bitirdim. Biraz zaman geçti. Eylül'ün ortaları ya da Ekim falan. Dedim ki ben şey eşit ağırlığa geçeyim. Niye? Çünkü sayısal da bakıyorum abi derslere yetişmeyecek hiçbiri. Daha 9-10 fen var. 11-12 fen var. 11 feni çalışmışım. Ama ezber ne kadar hafızamda hiçbir fikrim yok. Yusuf Yusufoğlu'm yani anlayacağınız. Dedim eşit ağırlığa geçeyim. Tarih var, edebiyat var. O kadar şey zorlamaz herhalde. Zaten sevdiğim alanlar. Sonra öyle oldu. Ben Eylül sonu gibi, Ekim başı gibi falan eşit ağırlığa geçtim. Bu sefer ama araştırıyorum YouTube'dan. Eşit ağırlık nedir? Nasıl çalışılır? Tamam, bir şeyler çıkarttım kafamda. Geçtim. Eşit ağırlığa başladım. Bu arada TYT matematiği bitirmişim. Bir yandan da AYT matematik çalışıyorum. Ama biraz tecrübe etmişim falan. İlerledim, çalıştım. Zaten ondan sonrası şey işte eşit ağırlıkta çalışıyorum. Ben konuları bitirmiştim. Sosyal kısmını ocağa kadar. Sonra matematik falan filan uğraşıyordum. Hedefim Boğaziçi psikoloji de o zamanlar. Ben zaten başladığımda 12. sınıfa kaç toplam 40 net civar falan yapıyordum. TYT genelinde. Matematik 3-4 nette. Ya, ama hedef ne abi? Hedef Boğaziçi psikoloji. İlk bir buçukla alıyor. Öf. Bu yıl bile olmadı yani. Uçmuşum ben yine her zamanki gibi. Hiç zaten öyle oldu ama çalış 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 yok. Yine bir şeyler eksik. Ama o yıl yaptığım en iyi şey TYT matematiği 3-4 netlerden sınavda 25 civar net yapmıştım. O tavsiyeleri biraz sonra geleceğim. Serüveni bitireyim, az kaldı. İşte ocağa kadar sos kısmı bittim. Ben matematik çalışıyorum sadece. AYT matematik, arada TYT branş denemesi matematik için. Çalış çalış çalış. Bir süre sonra zaten konular bitti diye ben sosyal kısmı şey yaptım. Tekrar etmiyorum, hiç bakmıyorum. Sadece TYT deneme, AYT, matematik. TYT denemede de şey oluyor. Fen kısmını hiç bitirmemişim. Sadece sosyale bakmışım. Türkçeyi zaten 2 yıldır hiç çalışmadım neredeyse.
Full branş denemesi falan o bir yükseldi yükseldi. Ben çoğu şeyim 50, 50 küsür. 60'ı tek tük çıkmıştım o dönemlerde. Hep 50 küsür geliyor. Arada 40'lara düşüyor falan. Ama ben durmadan şey yapıyorum yani. Canım o kadar sıkılıyordu ki abi. Yapıyorsun yapıyorsun yok. Yapıyorsun yapıyorsun yok. Yapıyorsun yapıyorsun yok. Aynı. Hamam aynı tas. Sonra ben böyle devam ettim. Matematik. Sonra TYT'yi de bir ara saldım. En son işte Mart ayı falan geldi. Ramazanlıktı. Ben türeve cık, ilerlemiyor. Niye? Geometrim yok. Analitik yok. Ve türev ilerlemiyor. Doğal olarak. Sonra dedim ki yok abi. Oturdum. Dedim ki Boğaziçi'yi çok fena istiyordum. İyi ki de şey yapmamışım. Nasıl olur? Hmm, Boğaziçi'ye nasıl gidebilirim sözel kısmından? Tamam, ben zaten şey diyorum. Sos kısmını bitirmişim. Aynı konular. TYT'mde o matematik o zamanlarda 20, 15-20 civarına çıkmıştı. Tamam dedim, TYT'de bir 55-60 yapıyoruz. Yani derece hesaplamadan bakıyorum. Ama hep şeye göre bakıyorum ben. 2021. Hepsinde de böyle 60 TYT falan. Biraz kaç AYT hatırlamıyorum. Hepsi ilk yüze sokuyor. O seneki sınav zor olduğu için hep ona göre kendimi şey yapıyorum falan. Tamam dedim, ben sözelden şey yapayım. Hem Boğaziçi tarih ya da edebiyat yazarım. Hem ilk yüze girerim. Paramı alırım. Sonra ben bu kararı işte 2022'nin Ramazan ayında verdim. Mart'a falan, Mart Nisan'a denk geliyor herhalde. Bu karar verdim, sonra bıraktım dersi. Niye? Rahatım artık. Çalışmadım. Dedim zaten bitirmişim ben sosyal konular ama tekrar yok. Bitirmişim. TYT'm de normal zaten. Anca bu kadar olur. Daha fazla çıkartamam. Tamam, bıraktım, öyle takılıyorum rahat rahat. Ondan sonra şey oldu. Sınava son 2-3 hafta var galiba. Benim en yakın arkadaşım İstanbul'da okuyordu. O geldi Maraş'a. Sonra biz bir deneme attık. Ben denemede toplam edebiyatta 3-4 net falan bıraktım. 2018'i çözmüştük aynen. 2018 TYT AYT çıkmış sorular. TYT'm zaten yine 55-60 civarı gelmişti. AYT'm ise o kadar kötüydü ki bak 2018'in sözel sınavında 100 binlerden fazlaydı sıralamam. Direkt oraya yazıp bakmıştık biz kaçıncı falan. 100 binlere geçmişti. Yani 150 bin mi 100 bin mi oralarda bir şeydi. Batırmıştım.
Dedim ne yapacağız, nasıl olacak? Ben oturdum abi 2 hafta. Ya tarih, edebiyat gitmiş benim. Coğrafyada zaten bir şey yoktu. Baştan sona deli gibi tarih, coğrafya, tarih, edebiyat çalıştım. Ama nasıl çalışıyorum? 10 saatleri geçiyordum her gün. Güya sözele geçtik, şey yaptık falan. Zaten TYT'yi komple saldım. Branş denemesi bile çözmez oldum. Komple basıyorum. TYT, edebiyat branş denemesi, tarih branş denemesi falan. Sosyeki, felsefe. Öyle yapa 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 en son işte sınavda 60 civarı, 55-60 civarı net bırakmıştım. Hamda 5000, yerleştirmede 6000. olmuştum sözelde. Boğaziçi gelmemiştim. Çok da fazla şey yapmamıştım zaten Boğaziçi gelmeyince. Öyle başka bakmadım çok fazla tercihlere, düşünmedim ne yapacağım diye. Sonra bir anda dedim mezuna bırakayım ben. Kendime güvenim daha da fazlaydı. Öyle oldu. Sonra mezuna bıraktım. Geri hikayede zaten biliyorsunuz bu sene. <laughs> Kanalda var yarısı. Öyle şimdi. 16 dakika konuşmuşum. İzlediyseniz asıl yere gelelim. Tavsiyeler neler? Bir abi temeliniz yoksa, benim gibi bir senaryodaysanız, hiç çalışmadınız. İlk defa TYT AYT ne? Bunu gördünüz. Ama bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Herkesin hedefi kendine. Bu çok tıp falan da olabilir. Farklı bir şey de olabilir örneğin. Ne yapacaksınız? YouTube'da bakacaksınız. TYT ne demek? AYT ne demek? Ondan sonra asla ama asla ya bilmiyorum yarar gören var mı? Ben çok zannetmiyorum. Bu round, doping hafıza gibi şeylere hiç bulaşmayın derim ben. YouTube'da hocanızı keşfedin. Zaten ders ders hoca araştırması yapın, tamam mı? Hocayı keşfedin. Okey. Oradan ilerleyin. En önemli noktalardan biri, eğer şeyseniz yani hiç okulda falan bir rehberlikçiniz iyi değilse, bir şeyiniz yoksa rehberlikçi olur, bir hoca olur yani iyi bir rehber verecek tarzda. Ben koçluk tarzı bir şey öneririm. Koçluk olur ya da yani ekosistem tarzı bir şey önerebilirim. Çünkü siz şeyi bilmiyorsunuz bak. Yani bilmiyorsunuz. Ben de öyleydim. Şimdi sistemi bilmeyince, YKS serüvenini bilmeyince ne oluyor abi? Sen bir dalıyorsun içeri direkt bodoslama. Çalışıyorsun, bir şey yapıyorsun falan. %99 elinde hiçbir şey yok. Tamam. Çok fazla ilerleyememişsin. Ya zaten başlayanlar 30-40 netlerde olduğu için örneğin 55'lere 60'lara çıkıyor. Ben de öyleydim. Fena bir şey değil ama genel olarak bir hedef varsa, yüksek bir hedefse falan bu, hiçbir şey başaramamış oluyorsun.
O yüzden bir koçluk ya da okulda okuduğunuz lise iyi bir hoca falan varsa size sistemi anlatacak, size yön gösterecek biri çok önemli. Mesela eğer ben 12. sınıfta falan ya da 11'de <clears throat> bir koçluk falan alsaydım ya da rehber hocam zaten yoktu okuduğum şehirde, okulum yok olmadığı için. Böyle bir şey olsaydı daha farklı şeyler olabilirdi. O yüzden bir yol gösterici. Örneğin sana adam diyecek ki, bu da zaten rastgele alınmaması lazım. Sana diyecek ki yazın örneğin TYT çalış, matematik çalış, fen çalış. Tamam. Örneğin en geç Kasım'a, Ekim'e kadar TYT çalış. Sonra AYT matematik kesinlikle başla. Sonra Ocak'tan sonra der sana, eşit ağırlık sana örneğin TYT, AYT, sosyal başla. Böyle böyle yön gösterecek. Şu ders şöyle, bu ders böyle. Yani bu kesinlikle önemli. Bir illa koç, hoca olması lazım değil. Derece yapmış yakın bir arkadaşınız varsa o da olur. Yani sistem bilmesi lazım abi. Yoksa mesela çok insan tanıdım ben. Üçüncü, ikinci mezun senesi şey böyle ama çalışma sistemi yok. Yani sadece bodoslama çalışıyor adam. Sadece. Ve durmadan elde bir sıfır var. Yok yani. Öyle olup üniversite kazanamayanlar vardı. Yani ben tanıdım. Onlara da durumu anlatmıştım zamanında ama yani bu çok önemli bir şey. Onun harici size çok önemli bir şeyler diyeceğim. Eğer temeliniz yoksa ve hedefiniz yüksekse hedefinizi asla paylaşmayın kimseyle. Ailenizle de dahil. Çünkü şey oluyor abi, sen zaten yolun çok uzun. O yolda zaten çok yokuş şey yani zor. İlerlemesi, ulaşması çok zor. İmkansız değil, asla değil. Ulaşabilirsiniz iyi bir çalışma sistemle. Ama şey diyeceğim. Örneğin ailenize, eşe, dosta başvurduğunuz zaman, paylaştığınız zaman bu hayal hedefinizi şey oluyor. Bir süre sonra örneğin ilerleyemediniz. Bende de bu durum olmuştu. Eşit ağırlıkta başaramayacağımı anlayınca ve çevremi böyle lansman ettiğim için bunun baskısı da bana binmişti. Abi ben böyle böyle falan. Ya ister istemez bak ben çok takmam insanlar ama ister istemez bir şey yapıyordum. Sonra ne oldu? Ben bir şey yapamadım öyle. Elde var. Sıfır. Onların baskısı çöküyor, şey yapıyor. Ben dedim başaramadım oluyor. O yüzden temeliniz yoksa ve hedefiniz yüksekse başlayacaksınız. Paylaşmayın kimseyle. Kendi kendinize takılın. Çünkü böyle bir durumda yani bir durumu siz biliyorsunuz ya, örneğin sürecin zorluğunu. Siz kendi kendinize onu şey yapabilirsiniz abi. Ben çalışıyorum ama bu zor, şöyle böyle normal. Ama annem baban nereden bilecek senin? Özellikle okumamışsa. Yani bizimkiler zor diyor. Ne yapsınlar? Anca üzülüyorlar yani, anlamıyorlar, bir şey yapmıyorlar. Allah'tan bir baskılar olmadı benim üzerimde. Serbest bırakıyorlardı.
Öyle. Yani bence en önemli mevzu burada <clears throat> bir yol göstericinin olması. Bunu çok fazla tavsiye ederim. Hiçbir şey imkansız değil ama çok zor. Yani dediğim gibi temelsiz başlayıp çok yükseklere gelen %1 bile değildir bence. Zaten şey oluyor böyle durumlarda. Zaten öyle bir derece yapan adam. Ben o zamanları Gri Koç falan izliyordum. Zaten derse böyle başlayanlar sıfırdan temel, yeni başlayanlar direkt Gri Koç abi. Ana sayfa her yer. İşte oraya bir çıkıyor adam, diyor ki böyle böyle temelim yok falan. Ne yaptım sınavda? İlk 500, ilk 1000, ilk 10.000. Öf diyorsun be. Yapıyor adamlar, o kadar şey değil. Ama temelim yok diyen adamın bile OBP'si ben bakıyordum 95 diyordu çocuk. Tamam kanka, temelin yokmuş senin ya. Yokmuş. Öyle oluyordu, şey oluyordu. Ya çok iyi harbiden temelsiz yapan adam bile ya dediğim gibi bir iki kişi. Bu sana çok fazla ümit basıyor. İyi bir şeydi, kötü bir şeydi. İşte dengeyi şey yapmak lazım. Hedefin yüksek olması çok iyi. <clears throat> Kendinize örneğin bir 10.000 hedef belirlediniz, tamam mı? Hedefiniz ilk 10.000. Tamam abi, çok güzel. Çalışma buna göre devam etsin. Ama şey de yapın. Bir 15.000'de. Ben 10.000 yapamadım. Sınav kötü gitti. Bir şey oldu. 15.000 geldi. O zaman orada da bir üniversiteniz olsun. Bir bölümünüz olsun. Yazacak tercih listenizde. 20.000'de de olsun. 25.000'de de olsun. Artık bu ilk bindeyse bu 10.000'e 15.000'e kadar gelir. 20'de 10.000 ise ona göre gelirler. Siz ona göre şey yapın yani. Bir basamak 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 3-4 tane hedef koyun ki kendinize. Ben bu sene öyleydi. Hedefim psikolojiydi. Bilkent ya da Boğaziçi. Ama olmazsa diyordum felsefe yazarım. Bilkent felsefe. Ve son dönemlerde son 2-3 hafta yine zaten şeydi böyle oluyor gibi olmuyor gibi daha çok olmuyor gibi. Şey diyordum en kötü. Hacettepe psikolojiye giderim. O da olmasa Bilkent felsefeye giderim. 3 tane şey vardı aklımda. Hacettepe psikoloji gelmedi galiba. Zaten 3. sıradan sonraydı da 4-5 ile falan kapattı galiba. O zaten gelmedi. Bilkent felsefe geldi. Ve şu an yani aklımda olan bir yere yaptım, yazdım. Sıkıntı yok yani. Siz de böyle yaparsanız kendinizi rahatlatırsınız. Bu YKS sürecinde en önemli şey kendiniz. Yani diğer her şey boş abi. Aile mevzuları falan çok sıkıntı. Onda da kaçacaksınız evden. Kütüphane. Eve gelmeyeceğim. Dersini bitirip geleceksin. Şey yapacaksın. Birinci plana kendini koyacaksın. Annenin babanın bir hastalığı, çok özel durumlar, istisnalar hariç. En ön planda her zaman kendin olacaksın.
Öyle yani YKS'ye dair çok fazla video çekmeyi zaten düşünmüyordum. Sadece bu konuyu paylaşmak istiyordum sizinle. Öyle. Serüvenimi anlattım. Küçük 3-5 tavsiye verdim. Zaten derece diğer derslere nasıl çalışılır falan. Derece yapan öğrenciler tonla şey anlatıyor. İzleyebilirsiniz. Böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.